Herkese merhaba arkadaşlar. Kolaybilgim kanalına hoş geldiniz. Activa hakkında daha çok bilgi almak için YouTube'da Kolaybilgim kanalını takip edebilirsiniz. Bugün sizlere Activa'nın arka teker kısmından gelen ses hakkında bilgi vereceğim. İlk kalkış anında arka taraftan bazen yoğun şekilde metal titreşim sesi gibi bir ses geliyordu. Uzun uğraşlar sonucunda sesin arka fren kısmından geldiğini zorda olsa anlamış bulunmaktayım. Kampanada arka fren telini el ile tuttuğumuzda sesin azaldığını fark ettik. Daha önce kullandığım motorların bazılarında bu sorun ile karşılaşmıştım. Ama bu ses farklı olduğu için emin olmamıştım. Sorunun arka germe yayında olduğunu fark ettim ve sanayinden daha güçlü malzemeye sahip olan iki adet yay aldım. Daha sağlam çözüm olsun diye alt kısımda telin bağlı olduğu yere de yay takma kararı aldım. Siz takmasanız da olur, ben sadece destek amaçlı kullandım. Aldığım uzun yayı ekranda gördüğünüz kısma taktım. Montaj aşaması oldukça basit, öyle ustalık gerektirecek bir durum yok. Şimdi sırada üst kısmında bulunan yaya geldi. Ekranda kısa gördüğünüz yay Activa'nın üzerinden çıkan yay. Kısa yayı uzun ve daha sert malzemeden yapılmış yay ile değiştiriyoruz. Ekranda gördüğünüz kısma yeni yayı takıyoruz. Bu işlemler için bir ustalık gerekmiyor veya garantiyi bozacak herhangi bir durum yok. İşlemimiz bu kadar. Activa hakkında daha çok bilgi almak için YouTube'da Kolaybilgim kanalını takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.